Al bunu ye. Sen şimdi görürsün. Al bakalım. Bunu da al. Al sana. Bunu da al. Sen de bunu ye bakalım. Bakalım kim kazanacak? Asla beni yenemezsin. Kaybetmeyenler kazandı. Kardeşim, hadi gel burayı da süsleyelim. Olur, hemen hazırlıyorum.
Ellerine sağlık kardeşim, çok güzel oldu. Hey çocuklar, siz burada bensiz ne yapıyorsunuz? Ben siz kartopu savaşı he? Al sana. Sen de bunu al. Sen de bunu al. Asıl sen al. Asıl sen al. Yeter artık, sırılsıklam oldum. Onlar da dayanamadı kartopu savaşına. Katılmaya gelmişler. Eğleniyor musunuz kızlar? Evet, çok eğleniyoruz. Bu kadar eğleneceğimizi tahmin etmemiştik. Sırada ne var bakalım? İçeri gelin görelim. Şimdi anı biriktirme zamanı. Hadi beraber çekelim. Be. Nasıl böyle korkunç görünüyor muyum? Kardeşim korkunç değil, iğrenç görünüyorsun. Peki bu nasıl? Hala aynı. Peki bu nasıl? Hadi gel kardeşim, beraber çekilelim. Ne yapıyorsun? Dünyanın hakimi benim pozu veriyorum. Vazgeçtim, ben seni çekilmeyeceğim. Yani güzel resim çekiliyorduk, gel işte. Kardeşim az önce ne demek istediğini çok iyi anladım. Dünyanın hakimi ben olacağım. Hadi bu sefer beraber çekilelim. Ya ben sığmıyorum ama. Hoplayınca da çıkmıyorum resim. Böyle hoplasam çıkar mıyım bakayım? Ya hayır, hiç çıkmamışım.
İlk kez iğrenç olan bir şey beni bu kadar güldürüp eğlendiriyor. Üzülüyordun, bak sen de çıkmışsın. Bence resimler çok keyifli olmuş. Hadi sevimli dostlarımızın da resimlerini çekelim. Onlarla da anımız olsun. Hadi uçur getir onları. Havaya kaldır, uçuyormuş gibi çek. Evet işte böyle. Hadi resimleri paylaşalım. Bu kutulara herkes istediği resmi koysun. Kızlar bakın kim geldi. Ay inanmıyorum, bu ne kadar şeker bir şey böyle. Ben bunu yerim yerim. Ay canım, bana da ver. Yerim seni. C E C E. Tamam kızlar, şimdi onu bana verin, üstünü değiştireyim. Beraber giydirelim kızlar, gelin. Ne giydirelim sizce? İskelet mi? Mumya mı? Zombi mi? Ne olsun? Oo, sanırım biraz sakinleşmesi gerek. Piş, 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 piş. Keyfi yerine geldi. Hadi şimdi seni giydirelim.
Ay çok sevimli bir şey oldu bu böyle. Çok tatlı oldu. Bebeklere bayılıyorum. Çok seviyorum bebekleri. Ben de severim ama uzaktan. Hadi içeri geçelim, bebek üşümesin. Gel canım, seni arabana yatıralım. Piş, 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 piş. Ah, hadi gel seninle beraber resim çekilelim. Seninle de anımız olsun. Kim bu bebek? Arkadaşımın kızı. Annesi nerede? Şimdi gelecek, kıyafetini giyiyor. Ben de onunla bir kez resim çekilebilir miyim? Tabii. Ben de istiyorum. Ben de çekileceğim. Canım benim canım, gel hadi gel. Aa, aa, ağlama ağlama, niye ağlıyorsun? Piş, piş, piş. Ee, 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 ee. Sakinleşti sanırım. Hadi gel bakalım. Ee, oo, ee, ya. Kardeşim çocuğun ödünü patlatacaksın. Ama halinden çok memnun. Baksana, o da çok mutlu. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Arkadaşlar başka serüvenlerde birlikte olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun, takipte kalın, beraber eğlenelim. Hoşça kalın.